Merhaba gençler, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta kas simülatör. Diğer videoya bakmadım kaç dakika geldiğine. Çünkü hemen ardından attım videoyu. Diğer abi e, diğer videoda e, görüşürüz yapmadım. Çünkü videonun içinde like istemiştim zaten. O yüzden e, çıkış yapmadım abi. Bu videoda yapacağım ama. Bu videoda sizlerden altı like bekliyorum. Diğerine beklemiştim. Gelmiyorum çünkü diğer hemen arkadan attım abi. Ve böyle bir iki gün zaman veriyorum size arkadaşlar. Yani iki günde atarsınız bence. Hadi üç gün. Üç günde altı like gelirse bu video arkadaşlar. Çok teşekkür ederim size. Biçiyorum bu arada <laughs> millete. Yani millet kas çalışıyor, benim derdime bak. Biz de kas çalışalım, şunu çekelim. Yine oyun dışında oynadım söylemiştim diğer videoda. Çünkü abi bu oyun çok güzel. Bir video için alayım dedim. İki video çektim sanırım. Evet, bu iki. İki aktivite veriyor. on yedi turutabiliyor. Ve sessiz kalacağım abi biraz. Onun için hemen haber vereyim. Sonra abi ses gelmiyor falan yazmayın. Sessiz kalıyorum abi biraz. Hemen şöyle kasımızı çalışalım. Çenem susmak bilmiyor. Döveceğim. Kafama bak. Bu ne lan? Bu ne? Nerede be? Ne oluyor? Dur bir dakika, o adam gerçek mi ya? Adam sadece bacağını gördüm. Bu nasıl adam ya? Seni biraz döveyim de. Yürü git. Ne kaldırıyorsun sen orada? Ne kaldırıyorsun? Ağırlık mı kaldırıyorsun sen orada? Neyse düşük biliyorsun. Hemen çekelim. Ağırlık mı kaldırıyordun? Yok, istemiyorum.
Gelin buraya, gelin gelin gel. Allah Allah Allah. Kafamı. Hemen birazcık ağırlık çalışalım. Arkadaşlar ağırlık çalışalım. Ağırlık çalışmazsak işimizi bitirirler işimizi. Bayağı bir... Arkadaşlar sessiz olacağım biraz. Bu nasıl şimdi? Atar. Birazcık dövelim. Allah. Vallahi indirdim. Ne ara doğdun ya? Man döveceğim. Döveceğim sizi. Bu ne? Ya. Küçücük bebe öldürdü. Kuzum ne kadar tehlikelisin. Ben de öldürdü. Ne oldu kafana? Gel. Gel gel. Oğlum tek atıyor lan buna biz. Para yatırmış oynar. Lan kafam kuklan benim. Lan ne oluyor? Ana ben bir kuklayım. İçim, içim içime girdi. Allah. No deyince ben elmas mı alıyorum? Bu ne? Niye artıyor? Ya kafama bak ya. Hoppa, hoppala, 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 hoppala. Önden biri vurmasın ezer geçerim kanks. Böyle böyle vurur geçerim böyle böyle. Böyle böyle geçerim böyle böyle. Sen, siz biraz kas mı istiyorsunuz ha? Biraz hız mı istiyorsunuz ha? Çekin ulan, çekin ulan o zaman. Çınar.
Benden önce davrandı. Biraz kaya, birazcık kaya kaldıralım. Nasıl olduğunu siz de görün. Zaten oyunu oynuyorsanız, oynuyorsanız, oynuyorsanız bilirsiniz. Ama ben bilmeyen kardeşlerimiz için göstereyim kayayı nasıl yapacağınızı. Öncelikle abi şunlar gibi. Hatta bir örnek göstereyim. Lan kocaman ayı gibiyim dur. Lan tut. Allah. Allah. Neyse onun üstüne çıkan basma işaretine önce o kayayı tıklıyorsanız abi. Ya çok yavaş. Yani o dokunma şeyine tıklıyorsunuz öncelikle. Aa! Kim vuruyor? Bir on bir on bir bana vuruyor da işlemiyor, hissetmiyor. Hızlanıyorum hatta işme. Vur vur. Neyse abi. Şimdi kayaya geliyorsunuz. Ben biraz büyüğünü kaldıracağım. Şunu kaldır. Buraya geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Neyse bir küçüğü kaldıralım. Yok. Bu arada arkadaşlar bunlar turnuva. Basıyorsunuz buna da. Neden bas? Basıl abicim. Yani bir sıkıntı varsa söyle. İşte buna basıyorsunuz. Böyle taşı atıp kaldırıyorsunuz. Çok güzel de bir görüntü oluyor. Ve on yedi veriyor. Yakında bu yirmi verir abi. Böyle böyle çok rahat kas çalışıyorsunuz. Mesela biz bir dört bin yapalım. Şaka şaka. Bir üç bin al. Ne kadar fırlattım ben onu ya. İşte göstereyim size. Şuna çekelim. Sessiz olacağım diyorum. Hep gevezelik ediyorum ama hadi. Bakalım bu sefer. Hep mi neden olur ya ben konuşmayacağım diye. Ya bir kere de konuşmayayım lütfen. Hep bir engel, hep bir engel. Şimdi sessiz olacağım. Canım konuşmak istiyor.
Ya dövmek istiyorum millet. Lan oğlum telefon çökerteceksin. Git şuradan. Çok alan kaplıyorsun. Tekrar başla oyuna. Ay, yürü. Lan ölsene. Ya benim elli vuruşta öldüremediğim adam bana tek atıyor ya. Adam bana nasıl tek atıyor ya? Ben şuna çekeceğim. Allah. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Hepsi.